Var. Sevinçliyken diyor söz vermeyiniz, ileride e, pişman olabilirsiniz. Öfkeliyken kimseyi e, kırmayınız, e, acı reaksiyonlar verebilirsiniz.
Doğru.
E, o nedenle e, duygularımızı yönlendirebilmek, kendimizi yönetebilmek açısından.
Kontrol edebilmek. Hı hı.
Kendimizi yönetebilmek neden önemli? E, başkalarını idare etme, yönlendirme iddiasında olan insanların öncelikle kendilerine hakim olması lazım ki başkalarına da hükmedebilsinler. Üçüncü bir unsur daha var, motivasyon. Ee, daha çok içsel, kendi yetilerimizle, bu da duygularımızı biçimlendirme, amaca ulaşmak için duygularımıza yön verebilme, duygularımızı harekete geçirebilme kabiliyetidir. Dördüncü bir unsur var, empati. Empati bizim toplumumuzda bilinmeyen bir şey değil. Hemhal olmak, diğer kam olmak bizim atalarımızın çok sık kullandığı kavramlardır.
Hı hı.
E, empati dediğimiz zaman çeviri hatasıyla bize genelde e, şunu söyleyeceklerdir. Kendinizi başkasının yerine koyabilmek. Aslında bu yanlış bir tanımlamadır. Kimse kimsenin yerine kendisini koyamaz. Empatide vurgulanması e, gereken ana husus, daha doğrusu vurgulanan ana husus, kişinin karşıdakinin duygularını anlayabilme yetisidir.
Evet, çok önemli.
Karşı tarafın duygularını anlayabilme. Bu yetmez ama bunu karşı tarafa hissettirebilme ve karşı tarafın duygularına göre davranışlarımızı düzenleyebilme. E bu da yetmez. Karşı tarafın da buna inanması gerekir. Empati böyle bir şey.
Evet.
Empati liderlikte olmaz ol, olmazsa olmaz olgulardan birisidir. Son bir husus olarak beşinci olgu olarak duygusal zekada iletişim becerisini söyleyebiliriz. İletişim becerisi de aslında duyguların e, yönlendirilmesi becerisidir. Şimdi bunun unsurları vardır tabii ki. E, grup oluşturabilme, e, grupları yönlendirebilme becerisi, sosyal analiz, kişisel ilişkiler ve tartışarak çözüme ulaşabilme becerisi iletişimin alt unsurlarıdır. Bakın beş tane unsurdan bahsettik. Bunların her birisi e, kendi gayretimizde geliştirebileceğimiz hususlardır. E, bir daha sayalım e, kalıcı olması açısından öz bilinç, duygularımızın farkında olmak, kendi duygularımızı tanıyabilmek.
Evet.
İki, tanıdığımız bu duyguları yönlendirebilme becerisi. Üç, kendimizi her daim motive edebilmek.
Motivasyon.
Dört, empati, karşımızdaki insanların duygularını anlayabilme, aslında karşımızdaki insanı tanıyabilme ve yönlendirme becerisi buradan başlar. Beş, iletişim becerisi. Şimdi duygusal zekanın unsurları gelişebilir. Ee, biz bugün konumuz itibariyle eğitim yöneticiliğinden bahsetmemiz gerekiyor biraz da. Süremiz nasıl gidiyor? Ben yirmi dakikayı doldurdum galiba.
Evet.
Hemen iki dakikada şunu da özetleyeyim. Ondan sonra soru cevap.
Yok hocam, devam ediyoruz. Sıkıntı yok.
E, sıkılabilenler vardır, sıkılmış olanlar vardır. Ben verdiğim sözü tutayım o manada. Evet, şimdi eğitim yöneticiliğinden bahsettiğimiz zaman e, her şeyden önce mesleğin temeli olan öğretmenlik geliyor. Öğretmenlik hemen başlangıçta temelde sınıf yöneticiliğidir. Yani klasik yöneticilik unsurlarının yansıtılacağı bir yerdir. Ama ondan da ötesi günümüzün çocuğunu, gencini yönetebilmek liderlik becerisi gerektirir. İşte onun için ben sınıf öğretmenimize de eğitim lideri diyorum.
Evet.
Eğitim yöneticisi belki okul yöneticileri için çok uygun bir tabirdir ama sınıf öğretmenlerimiz, öğretmenlerimiz eğitim lideridir. Onlar yirmi tane, otuz tane sınıfta bulunan çocuğu yönlendirebiliyorlarsa liderlik kavramını hak etmiş demektirler. yirmi tane, bir tane çocukla biz evde baş edemezken onlar yirmi tane öğrencinin yol haritasını çiziyorlar, yol arkadaşlığı yapıyorlar. Bu manada kabul edelim, onlar liderdir. Öğretmenlerimizin, eğitim yöneticilerimizin, okul yöneticilerimizin ya da herhangi bir alanda çalışan insanlar için de söyleyebiliriz. Ama okul yöneticilerimizin, sınıf yöneticilerimizin beş temel görevi var. E, liderliğe giden yolu da bunlar belirler. Her şeyden önce öğretmenimiz, eğitim yöneticimiz teorisyen yönetici olmak zorunda. Yani teorik manada kendi mesleki alanındaki ve mevzuat alanındaki her konuyu iyi bilmek zorundalar. Teorik manada e, bunlara hakim olmak, entelektüel donanımlarını bu manada geliştirmek zorundalar. İki, pratisyen yönetici olmak zorundalar.
Hı hı.
Öğrendiklerini, bildiklerini teorik manada bildiklerini, hıfzettiklerini yaşama geçirmek, yaşamsal kılmak, içselleştirerek ama önce kendileri içselleştirecek, daha sonra yaşama geçirecekler. Bu pratikle ilgili bir konudur. Üçüncüsü, yönder yönetici olmak zorundalar. Ne demek? Siz rehberlik dersiniz belki, kimisi koçluk der.
Hı hı.
Ben yönlendirmekten gelen yönder kavramını daha uygun buluyorum. Yol göstericilik özellikleri vardır. E, paydaşlarına, öğrencilerine, öğretmen arkadaşlarına yönderlik yapmak zorundalar.
Hı hı.
Koçluk tabiri çok modadır ama koçluk daha profesyonelliği gerektirir. Parayla yapılan bir iştir çünkü. Dört, yöneten yönetici olmak zorundalar. Neden? Klasik yöneticinin uymak zorunda olduğu bir takım koşullar vardır. Bunlara harfiyen uymak zorundalar. Bulundukları ortamı organize etmek, koordine etmek, bütçelemek, kadrolamak, yönetmek ve denetlemek usullerden bahsediyorum. Son olarak da, beşinci olarak da lider yönetici olmak zorundalar. Hani çağımızı yönetebilmek, çağcı olabilmek, çağı okuyabilmek, çağı yakalayabilmek ve çağa ayak uydurabilmek için işte bu liderlik vasıflarını konuşturmak lazım. Bunun da yolu duygusal zekadan geçiyor.
Evet.
Peki eğitim yöneticisi liderlik yaptığı kişilere nasıl bir yol haritası çizebilir? Hemen ondan söyleyeyim. Birlikte olduğu kişilere, yani paydaşlarını her konuda bilinçlendirmek zorundadır her şeyden önce.
Hı hı.
Bu öğretmen olabilir, öğretmen arkadaşı olabilir, amiri olabilir, velisi olabilir, öğretmen, öğrencisi olabilir. Bir kere bilinçlendirme, bilinçlendirme yükümlülüğü var.
İletişim önemli.
Evet, onların kendi ötesinde ortak çıkarlara yöneltmesi lazım. Kendi kişisel menfaatlerinin ötesinde amaç göstermesi, hedef göstermesi lazım. Bu vatanla ilgili olabilir, okul amaçlarıyla ilgili olabilir, eğitim dünyasıyla ilgili olabilir. Kişinin kendi konfor alanından öteye geçecek çıkarları, menfaatlerini iyi vurgulaması e, gerekir. Paydaşlarının kendi iş bitirme, becerme kabiliyetlerini geliştirmesi gerekir. Bakın burada da yönderlik vasfı ortaya çıkıyor. Evet, beceremeyecekleri noktada da olaya dahil olup onlara destek olması gerekir. Liderlik zaten o değil midir? Yol arkadaşlığı dedik. Yola çıkabilmek, yolu gösterir lider.
Ekip çalışması.
Öğretmen de öyle yapar. Yolu gösterir. Yola çıkar, beraber çıkar. Yolda paydaşlarıyla birlikte yürür. Engelleri kaldırır. Gerekirse onlara yol olur ve yolu tamamlatır. Liderlik böyle bir şeydir. Evet, yine e, eğitim yöneticisi ya da öğretmen değişimin ve gelişimin önemini vurgular. Bu konuda e, paydaşlarına e, yol gösterir, inandırır onları. Değişim ve dönüşümün gerekliliğine, bu gelişen dönüşen dünyada her anın gelişmesi ve dönüşmesi gerektiği olgusuna inandırır. Değişim ve dönüşümü e, yaratacak bir örgüt, kurum yapısı, kurum kültürü oluşturur. Bu sınıf kültürü olarak da bahsedilebilir. Öğretmen sınıf kültürünü, okul müdürü okul kültürünü, milli eğitim müdürünü eğitim kültürünü yaratır. Ve bu kültüre uygun organizasyon yapısını, örgütlenme yapısını ya da koordinasyon yapısını kurar ve kendisini bu kültürü ve organizasyon yapısını yönetecek e, yöneticilik, liderlik vasıflarıyla donatır, kendisini geliştirir. Evet, bunların hepsinin yapılmasında da temel anahtar inanınız duygusal zekadır. Çevrenizde başarılı olarak tanımladığınız, inandığınız, gördüğünüz insanların hayatını gözden geçirdiğiniz zaman belki I Q'larının çok yüksek olmadığını ama duygusal